Selamun aleyküm abi. Şu burada kaynayana kadar ben size bir şiir okuyum. Diyorlar ki bugün 14 Şubat diyorlar. Demek 14 Şubat. Ele ya. Gerçi bana düş Şubat da. Belki birazdan sonra gözlerim sulanırsa soğan doğradım biliyor. Ha, anladınız siz. <clears throat> Bir bakalım ne yazmışsın. He. Benim aşkla sevgiden haberim yoktu. Ne olduysa oldu, bir oldu işte. Nereden boşluk buldu, gönlüme doldu. Aynı kurşun gibi bir vurdu işte. Ama bir heyecan, bir his oluyor. Davullu, zurnalı hayal kuruyor. İnsanda bir amaç, gaye oluyor. Bir umut oldu da bir oldu işte. Gönlümdeki ormana adını yazdım. Senin ne suçun var, kuyumu kazdım. Coğrafyama, kaderime, her şeye kızdım. 75'ten merkeze bir oldu işte. Kınaman komşular, ben de insanım. Adı güzel, kendi güzel bir kadın. Ula dedim, ula dedim, belki yuva kurarım. Çoluk çombak dedim, bir oldu işte. Sevdim dedim, düşünmedim sonunu. Tüm sevdalar şu paranın kulu mu? Zalim, zalim yokluk kesti benim yolumu. Neme güvendiysem bir oldu işte. Neyinim ki sana kızıp küsüyüm? Yakışmam ki ben yanında gezeyim. Sorma kardeş, ben bağrımın közüyüm. Bu yürek yangını bir oldu işte. Ne istedin benden, bana bulaştın. Buzluğu kaç sefer ben ya yaklaştım. Teşekkür ederim, gözümü açtın. Ama bek geç kaldım, bir oldu işte. Samanlık seyran olmadı gitti. Yeşil pancur falan, o hayal bitti. Hızlı yaşlanmama çok yardım etti. Belki acır dedim, bir oldu işte. Özür dilerim seni sevdiğim için. Benle oynayıp da yorduğun için. Yokluğumu yüzüme vurduğun için. Kendimi bilemedim, bir oldu işte. O samanlığı şu başıma yıktılar. Aydın'a bilinmedik dertler verdiler. Dür gittik, kaşlarını çattılar. Benim yerimi bilemedim, bir oldu işte. Ben yerimi bilemedim, bir oldu işte.